Merhabalar değerli takipçilerim ve danışanlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi ben size aklımdaki kişinin bana gelip gelmemesiyle ilgili, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerini size söyleyeceğim. Bunun için suya çok iyice odaklanın. Su melekleriyle bakım yapılacak ve burada ne bilgi alacaksınızsa öngörü olarak bir yere kaydedin. Sonra olacakları, yaşadıklarınızı bana yorumda yazın. Suya baktıkta ben ne görüyorum? Suya baktıkta temiz kalpli, iyi niyetli ama çok da dertli olan bir kişini görüyorum. Bu insanın kalbinde yaralar derinleşmiş. Mumumu yakıyorum ve niyet ediyorum. Allah'ım bu dert neyse bana belli olsun ve şifalanmasına niyet ediyorum. Şifalan, arın ve şu an elimde gördüğün bu mumla sana Mayer isminin ışık görevlilerini çağırıyorum. Bana gel, bana yardım et ve doğruları göster. Şimdi görüyorum ki sevdiğin kişi ara sıra seni düşünüyor. Ama en çok akşam saatlerinde aklına düşüyorsun. Kendisi gündüz saatlerinde seni unutmak için veya senden uzak kalması için kafasını başka işlerle karıştırıyor. Bu seni çok üzüyor. Seni aramasını, yazmasını istiyorsun. Yazmıyor, aramıyor, sen üzülüyorsun. Çünkü öyle bir bağlısın ki ondan başkasını gözün görmüyor. İlişkinizin başında kendisi hep senin peşinde koşar, seni kendine bağlamıştır. Öyle bir bağlanmıştın ki ondan başka kimseni görmez hale gelmiştin. Bu durumda yeme içme sıkıntısı da yaşayabilirsin. Ve şimdi şifalı taşlarla bakacağım. Bu insan sana gelecek mi? Bu insan sana gelmesi için ortada olan engellerin kalkması lazım. Evet, bir kadın görüyorum. Bu kadın sana gelmesini engelliyor. Bu yakın bir kadındır. Bu bunun beynine vesvese sokabilir, senden uzaklaştırabilir. Seninle ilgili sanki bir şey konuşmasa bile, seni bilip bilmese bile sanki beynini yönetebilir. Kimdir bu kadın? Bu kadının ortadan kalkması lazım ki sizin yolunuz aydınlansın. Ona çok yazmak, onu çok aramak istiyorsun. Arama, yazma. Sen arayıp yazdıkça kendini küçük düşüreceksin ve o bilecek ki zaten sen onun peşinde koşuyorsun. Dualara sarır. Öğrettiğim ritüellerle şifalan ve onun gelmesini sağla. Şu an burada görüyorum ki senin kendinin bundan başka bir dünyan da vardır ki o dünyaya kimseyi bırakmıyorsun.
Ve önünde iki tane kapı açılmış. Bu kapıdan giriş yapman için sakinleşmen ve ferahlaman lazım. Kendini eski sen olmanı sağlaman lazım. Beyninde aşkını bitirmesen de tedirginliğini bitirmen lazım. Çünkü üçüncü kişilerin senin ilişkini bozduğunu biliyorsun, farkındasın, hissediyorsun. Ama sen gerilerek o kişini de geriyorsun. Ona musallat olmuş gibi etki veriyorsun. O yüzden o sana karşı hasret duygusu çekmesi lazım ki seni özlesin, seni arasın. Baktın ki seni aramıyor, üç gün geçti olmadı, bir hafta geçti olmadı. Demek ki kendisine metafizik müdahale yapmak lazım. Demek ki onun hayatındaki insanlar seni unutması için elinden geleni yapmış. Bir tane okuma görüyorum. Birisi sanki oklam, okumuş uzaktan bir okuma göndermiş üzerine. Bakalım suyun melekleri ne diyor? Gelecek mi sana? Gelecek mi sana? Gelecek mi sana? Gelebilir ama önündeki engel kalkarsa. Üç vakiti önüne koy, üç gün üç saat içinde niyet et. Bu videoya bak, de ki sevdiğim kişi falankesten doğma falankes bana gelsin, beni sevsin, benden başkasını gözü görmesin. Eğer üç gün içinde gelirse yorum yazmayı unutma. Demek ki Mayer isminin görevlileri senin sevgini duydu ve sana yardım etti. Bismillahirrahmanirrahim. Mayer isminin ışık görevlileri, şifa melekleri, su melekleri bana gel, bana yardım et. Üzerimde olan, flankesle aramda olan sıkıntını bitir, şansımı, yolumu açık eyle, bana gelmesini sağla. Söz veriyorum, eğer sevdiğim kişi bana dönüş yaparsa hayır işi yapacağım, iyilik yapacağım. Ben de başkalarını sevindireceğim. Sadece niyetinle şifalanacaksın. Eğer inanarak şifalanırsan, eğer inanarak fayda görürsen, başkalarına da fayda olman için bu videonu paylaş ki arkadaşların, yakınların, tanıdıkların şifalansın. Ve suda ne görüyorum? Hiç üzülme. Sen her zaman Allah seni zordan çıkarmış, zor durumdan her zaman seni kurtarmıştı. Yine de bu zor durumdan çıkacaksın. Yine de rahatlayıp huzur bulacaksın. Ama doğru karar verdiğin zaman kendisinin seni sevip değer verdiğini ona anlatman için kendini biraz geri çek. Çok fazlasıyla ona yapışarak onu bezdirmemeye çalış. Senin değerini sen uzaktayken bilecek. Sen yanında çok fazla olmasıyla zannetme ki sana bağlanır. Hayır, bırak o senin peşinde koşsun. Çünkü sen değerlisin, sen gururlusun. Her zaman aşkta gururlu olanlar kazanır. Sen gururunu ona kurban etmişsin. Sen kalbini, gönlünü Ruhunu ona vermişsin. O yüzden bir temkinli ol, sabırlı ol, kendini geride tut. Sen ne kadar çok ona yapışacaksa bir o kadar çok onu kaybedeceksin. Çok fazla ilişkilerini anlatmışsın. Anlatma kimselere. Ve bu yaptığın niyeti, ritüelin faydası olduğunu çok fazla dinlendirme. Sadece yakınlarınla paylaşırsan yeter. Ve eğer ki profesyonel yardım almak istiyorsanız WhatsApp yoluyla asistanıma ulaş, detaylı bakım yapalım. Nerede ne yapıyor diye sana genel bir anlatım yapalım. Onun olduğu noktanı bile navigatör gibi sana söyleyebilirim. Yeter ki inanarak beni ara, benimle görüş. Asistanımdan randevu alarak iletişime geçtiğin anda sana gün verilecek. O gün biz konuşacağız. Ve sana biyoenerji yapacağım. Gerekirse sana koruma yapacağım. Eğer videolarımı izlersen giden sevgilini geri getirme çalışmaları var ki herkes de tutuyor. Yeter ki inanarak vesvesesiz gelsin. Geri gideni getirme için, hayatına geri getirme için öncelikle negatiflerden kurtarmak lazım. Eğer aranızda blokajlar açılırsa, eğer seven insanın kalbinde, gönlünde sen varsan, sana olan niyetini daha da derinleştirip onu sana bağlamak mümkündür. Unutma, ben büyü yapmıyorum. Ben enerji çalışması, niyet çalışması ve materyaller üzerine yüklediğim enerjiyle, dua ve esmalarla, tılsımlarla enerjiyi çalıştırıyorum. Çekim gücü bende güçlü olduğu için insanlara da çekim gücünün nasıl güçleneceğini formülünü verip bedenlerine enerji çalışması yapıyorum. Aynı bir telefonun şarjı bittiği gibi senin de şarjın bittiyse, eğer senin de enerjin düştüyse ben şifacı Mayer o enerjiyi geri getirip kurtarırım inşallah.